İnsanların meraklı bakışları önünde toprak altından dev bir insan figürü çıkarılıyor. Çıkan şey bir heykel mi yoksa eski zamanlarda yaşamış bir deve ait fosil mi? Yıl bin sekiz yüz altmış dokuz. Her şey William Newell isimli bir çiftçinin tuttuğu iki kişinin tarlasında kuyu açmaları için kazı yapmasıyla başladı. İşçilerin kazmaları sert bir şeye çarpmıştı. Hemen Newell'a haber verdiler. İlginç bir şey bulduklarını söylediler. Toprak altından dev bir insan figürü çıkarıldığında herkes çok şaşırmıştı. Çıkarılan taşlaşmış insan figürünün boyu üç metreyi geçiyordu. Bölgede daha önce de bazı fosiller bulunmuştu ama bu keşif hepsinden daha önemliydi. Cardiff Devi adını alan bu figürün tarihte yaşamış bir ırkın kalıntısı olduğu yönünde fikirler ortaya atıldı. Bazılarına göre ise bu eski bir sanat eseriydi. Uzmanlar bu taşlaşmış figürün kökenini araştırırken olay gazetelerde haber olmuştu. Bölgeye ziyaretçi akını başladı. Öyle ki ziyaretçiler devi görmek için elli sent ödüyordu. Çiftçi Newell köşeyi dönüyordu anlaşılan. Cardiff devi ünlü şovmen P T Barnum'un da dikkatini çekmişti. Devi müzede sergilemek için satın almaya çalışıyordu. Bu arada bir maden mühendisi devin yontulduğu alçı taşının nemli Cardiff toprağına uzun süre dayanamayacağını iddia etti. Yale Üniversitesi'nden paleontolog O C Marsh devi inceledi ve devin yakın bir zamanda yapıldığını, olayın bir aldatmaca olduğunu açıkladı. Ve gerçek bir yıl içinde ortaya çıktı. Bütün her şeyin arkasında George Hull isimli bir kişi vardı. Hull bin sekiz yüz altmış altıda İncil'in yaratılış bölümünde dünyada devlerin yaşadığından bahseden kısım hakkında bir vaizle tartışmıştı. Vaiz İncil'deki bu kısmın gerçek olduğunu iddia ederken Hull aksini söylemişti. İşte hazırlığı iki yıl sürecek aldatmaca böyle başladı. Chicago'lu iki taş ustasıyla bir heykel yapmaları için anlaştı. Sülfürik asit ve boya kullanarak heykeli eskitmeye çalıştı Hull. Hazırlattığı heykeli trenle kuzeni George Newell'ın çiftliğine gönderdi ve heykel gömüldü. Sonrasında sanki ilk kez görmüşler gibi topraktan çıkarıldı. Hull bu aldatmacayı para kazanmak ve İncil'e göre geçmişte dev insanların yaşadığına inanan Hristiyanları tuzağa düşürmek için kullanmıştı. İlginç bir olay değil mi? Tarihte buna benzer arkeolojik kandırmacılar mevcut. Diğer olayları da ilerleyen videolarımızda paylaşacağız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.